İllegal işle uğraşıyor. Ne yapacaksın? Çalacaksın, çırpacaksın, soyacaksın. Yapacak bir şey yok. Yoksa geçinemen. Vallahi kaça kullandım elektriği. Hakim görse görsün var. Ne yapacağım? 2 milyar, 2 milyar millete para mı vereceğim Allah'ını seven?
He, burada fakir fukara ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ama hepsi de Halk Parti'ye veriyorlar.
Yorum yok vallahi.
Hepsi iyi yapıyor. Daha da geçirsinler.
Bu ülkede insanlar çalışmayı sevmiyor. Çalışıp üretmiyor. Gençler, size sesleniyorum. Üretmeden refah olmaz.
Bir asgari ücret 4 kişilik bir ailenin beslenme giderlerini karşılıyor mu?
Karşılamıyor. Nerede karşılıyor? Ev kirasına yetmiyor. Kurban oldum. Bir ev kirası 8 milyar olmuş. Adamın 2 milyardan 8 milyara çıkarttılar ev kirasını. Hadi şurada bak 20 kişi. İllegal iş yapmazsa nasıl geçineceksin Allah'ını seven? Çalışmıyoruz hiçbirimiz. Hepimiz boştayız. Ev hapsim var. Adli kontrol var. Cezası var. İllegal işle uğraşıyor. Ne yapacaksın? Çalacaksın, çırpacaksın, soyacaksın. Yapacak bir şey yok. Yoksa geçinemen. 11 milyar 11.500 veriyorlarmış. 8 milyarı şeye ver. Ev kirasına ver. 3 milyar da çocuğun primasına ver. Elektrik su olacak. Elektriği vallahi kaçak bağlıyorum şerefime. Vallahi kaçak kullandım elektriği. Hakim görse görsün var. Ne yapacağım? 2 milyar 2 milyar millete para mı vereceğim Allah'ını seven?
Ben Avrupa'dan geldim. Hiç geçinilmiyor burada. Yazık, fakir fukara yazık. En normal olarak 4 aileninki 100 bin lira olması lazım. En aşağı. Bir şey paraya bir şey yapmıyor ki. Ben Avrupa'dan geldim. Bana kâr etmiyor. Ben getiriyorum 1000 euro, 1000 euro getiriyorum 30 bin buranı yapıyor. He, burada fakir fukara ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Ama hepsi de Halk Parti'ye veriyorlar. Hepsi iyi yapıyor. Daha da geçirsinler.
4 kişilik aile gideri 2 kişinin okul masrafı diyeyim yani size, asgari ücret şu anda başka bir şeye yetmiyor. 3 tane bebeğim var. İkisinin giderini ancak karşılar. 25 bin lira. Normal bir ailenin geçim için, 4 kişilik bir ailenin geçim için. Yetecek para 25 bin lira.
Karşılamıyor. Ben belediyede çalışıyorum. 12.200 alıyorum mesela. Bana yetiyor. Ben bekarım şu anda ama evli olsam yetmez. En düşük 20.000 olmalı. Şu hayat şartlarında yetmez. Emekliye bile yetmiyor yani. Yani asgari ücretliye nasıl yetsin yani? Bir genç mesela okuyor, yarın çalışıyor, evlenecek, şey edecek, geçim derdi başlayacak. Yani nasıl geçinecek şu şartlarda?
Şu andaki asgari ücret 11.400 TL. Biz de 4 kardeşiz. 2 tane ablam var. İkisi de üniversite okuyor şu an. Hani asgari ücretin düşük, çok düşük. Hani okuyan bir aile için mesela 4 kardeşiz, dördümüz de okuyoruz. Ben lisedeyim, kardeşim ilkokulda, 2 tane ablam üniversitede. Ve hani onların ihtiyaçlarını da karşılayamıyor ve devletin üniversitelere karşı burs imkanı sağlaması gerekiyor. Hani asgari ücret alan bir aile için çok çok kötü yani. Ya şu an mesela hani asgari ücretin artması hiçbir şey değiştirmeyecek. Asgari ücret arttığı sürece hani gıda fiyatları da zaten gitgide artıyor.
Aynen.
Ondan dolayı hani asgari ücret istediği kadar olabilir. Gıdanın artmaması gerekiyor. Veyahut da hani ihtiyaçların, fiyatların falan enflasyonun sabit kalması gerekiyor ki şu anda asgari ücret şimdiki zamandayken 15 bin veyahut da 16 bin civarı olması gerekiyor.
Asgari ücreti her arttığında sürekli fiyatları da arttırıyorlar. Bu yüzden hani asgari ücret sürekli her arttığında bizim herhangi bir şekilde birbirimizi idare etme şeklimiz olmuyor ya. Çünkü asgari ücreti arttığında devlet fiyatları tekrardan arttırıyor. Bu şekilde geçinemiyoruz. Yani dört kardeşin geçinmesi çok zor. Benim bir tane abim var, kendisi üniversite öğrencisi. Ona bile zor yetiyor yani. Ben kendim bir şey almıyorum. Ben giderli bir öğrenciyim. Şu an lise sonum, lise 12'yim.
O yüzden kendimi kısıtlıyorum.
İmkanı yok arkadaş, karşılamaz. 7 lira ev kirası arkadaş. Yani nasıl karşılayacak? Mümkün değil, karşılamaz. Bir emekli de yani 7,5 lira maaş alıyor, o bile yetmiyor arkadaş. Emeklinin gide 11-12 olması lazım. Bir yumurta, bir simit yesen arkadaş 15 lira. Daha ne diyeyim arkadaş?
Sizce mümkün mü ki? <laughs> Ya mesela peynir yiyemez, sucuk yiyemez, bastırma yiyemez. Eğer ancak kuru fasulyeyle bulgur pilavı yerse belki yani o üzerine başına bir şey almazsa karşılar. Başka türlü karşılaması mümkün değil. Biz emeklilik çalışıyorum. Ben çalışıyorum. Hem çalıştığım için bana 5 milyonu vermedi. Çalışmak suç mu? Geçinemiyor. 7,5 lira ayda verdin. Ondan sonra dönüyorsun. Bana sen çalışıyorsun diye şey vermiyorsun. Çalışmazsam acım. Çalıştım 5 lirayı vermiyorsun. Düzen bu mu yani?
Kesinlikle karşılamaz. Çünkü simit yeseler yine yetmez. Yani gerçek bu. Da şu var yani ülkemizde gerçekten gençler var. Üretmeden refah olmaz. Bu ülkede insanlar çalışmayı sevmiyor. Çalışıp üretmiyor. Bakın ben 70 yaşındayım, 61 yıldır çiftçilik yaparım. Bir kişi çalışıyor, sırtından 1000 kişi yiyor. Bu şekilde bu rahatlık olmaz bu ülkede. Herkes çalışacak, herkes üretecek. Üretmeden refah olmaz, olmaz, rahatlık olmaz, huzur olmaz. Şimdi devletimize geldiği zaman olanı veriyor. Olmazsa ne verecek? Hangi bir gün bizi çalışmadan besleyecek? Yani yanlış fertlerden başlıyor, insanlardan. Çalışmamak için insanlar elinden gelen her şeyi yapıyor. Ha asgari ücret yeter mi? Yetmez. Ha devletim de olsa vermez mi? Verir. İşin özü bu. İnsanlar çalışmayı sevmiyor, üretmeyi sevmiyor. Onu da geçelim. Çalışmadan lüks yaşıyor, lüks. En büyük hastalığımız. Gençler size sesleniyorum. Üretmeden refah olmaz.